Merhaba Cafe Ruj takipçileri, merhaba iki bin on beş yılı, merhaba sevgili kovalar. Evet, huzurlu ve mutlu bir yıl diliyoruz sevgili kovalar önce size. Çünkü bayağı bir çektiniz. Satürn size de çektirdi. Akrep'le çok güzel bir kare açı aldınız. Başarılar elde ettiniz. üç yıl sizin yılınızdı. Önemli yollar kat ettiniz. Yoruldunuz, düştünüz, kalktınız. Diziniz kanadı, kabuk tuttu, kabuklarınızı yoldunuz. Zaman zaman pansuman yaptınız ama devam ettiniz ve pes etmediniz. Gerçekten sizin pes etmeyişinize biz bile pes ettik. Evet, akreplerin, kovaların çok özel yılları geçti. Çünkü Satürn akrepte onları gerçek anlamda büyük bir kariyer sundu. Kariyerle birlikte bu yıl sanki artık biraz dinleneyim mi diyorsunuz ya da kariyerimizi çok sağlamlaştırdık, artık yeni bir çevreler, yeni işler beni bekliyor moduna girebilirsiniz ki bu zaten kendiliğinden oluşacak ve çok mutlu bir şekilde gireceksiniz sevgili kovalar. Yeni yıl size çok iyi şeylerle gelecek. Çünkü yirmi dört Aralık'ta geçtiğimiz iki bin on dört yılında Aralığın son ayının yirmi dördünde Satürn Yay burcuna geçti. Ateş gezegeni. Bir de üstelik siz de bir havasınız. Ateşle hava çok güzel senkrondur. Ayrıca Jüpiter Aslan burcunda, sizin zıt burcunuzda evlilik yaptıysanız yapacaksınız veya yapmadıysanız yapmak üzeresiniz. Veya ikinci bir evlilikler için çok uygun yıllar başlıyor. Özellikle de Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında verdiğiniz kararları bu yıl iki bin on beş senesinin on üç Ağustos'una kadar yerine getireceksiniz. Evren size bu konuda bayağı bir destek veriyor. Fakat dikkat etmeniz gereken tek şey var ki sosyal ilişkilerinizi doğru kullanın. Zaman zaman tepkiler aldınız. Birçok radikal değişimler yaşadınız. Bir sürü düşmanlıklar edindiniz. Bazı, bazı rakipleriniz sizi sarstı ama siz yolunuza devam ettiniz ve etmeye de devam edeceksiniz. Bu arada evet, yılın ikinci ayı, ikinci yarısında on üç Ağustos'tan sonra Jüpiter Başak Burcu'na geçiyor. Sizin para, mal, yatırım, yatırımlarınızla ilgili dosyalar açılacak. Eksik kalan bilgileri tamamlayacaksınız. Enerjinizi yükselteceksiniz. Yeni bir iş imzanız olacak. Belki de yeni alım satımlar. Malınızın yeri değişebilir. Fırsatlar şekil değişebilir. Ama kendinizle ilgili yeni bilgilere yelken açacaksınız. Zaman zaman sıkıldığınız konular olacak. Ama ne olursa olsun Jüpiter size maddi konularda çok güzel fırsatlar sunacak. Özellikle eşiniz, eşinizin ailesi, ailesinin yaşlılarından gelen paralar, iletişimle yaşadığınız güzellikler, her şey size Bir şekilde paraya dönüşerek gelecek. Siz de bunu sistemli bir şekilde uygulayarak daha da bir çoğaltacaksınız. Yani sevgili kovalar, enerjiniz mükemmel. Yılın ilk altı ayı enerjiniz yükseliyor. İkinci altı ayı da parasal değerleriniz şekil değiştiriyor, yer değiştiriyor. Siz her iki devirde de gayet mutlu bir şekilde kendinizden emin, o üç yılın götür getirdiği o Satürn döngüsünden kurtulup bundan sonra bir üç yılın avantajlarını dönüştüreceksiniz. Evet, kovalar için muhteşem bir iki bin on beş yılı. Sizi kutluyoruz, tüm kovaları kutluyoruz. Daha nice mutlu iki bin on beş yılı yılları diliyoruz. Evet, kovaların muhteşem yılı başladı.